Pasliga'da gecenin ikinci maçında Ottoman Empire ile Ironstone FC karşı karşıya geldi. Harika bir maç izledik. İki takıma da teşekkür ediyoruz. Bugün ayaklar konuştu. Bugün kalite konuştu. İki takım da harika bir top oynadı. Bize çekerken dışarıdan izleyen seyircilere de harika bir maç izlettikleri için iki takıma da teşekkür ediyorum. Müthiş bir keyif verdiniz. Karşımızda Ekrem var. Kaya gibiydiniz Ercan'la beraber bugün. Tebrik ederim. Maçta 11-9 çok gol oldu gibi gözükebilir. Ama atılan kadar da kaçan goller vardı. Karşı karşıyalar, çizgiden çıkanlar. Müthiş bir mücadeleydi. Ironstone oyuncularını da ayrı ayrı tek tek kutluyorum. Centilmenliklerinden ötürü iki takıma da teşekkür ediyorum. Sendeyiz Ekrem.
Bu saatten sonra maçlar zaten sert geçecek gibi olmamız gerekiyor. Böyle gerektiği için. Bu yola çıktık. Geç katıldık lige ama playoff yolunda takımımızı en iyi yere taşımayı hedefliyoruz. Bu yüzden önümüze gelen her rakibi yenmemiz lazım, ezmemiz lazım. Sonuna kadar gitmemiz lazım. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Takıma güveniyorum. Playoff için mücadele devam edeceğiz.
Tebrik ederiz. Ironstone'da bugün golü atan arkadaşım Tuncay harikalar yarattı. Tebrik ediyorum. Aynı zamanda da Erkan Sarı. O da iyiydi bugün. Ona da tebrik ediyorum. İki takıma da bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim.